Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kafamı mı vurmuşum, ne etmişim ki? Valla şimdi Bureli'yle şeye geldik, markete geldik.
Ne zaman gelmiş?
Bir abur cuburda bir indirim vardı arkadaşlar. Ona bakıvereceğiz. Ondan sonra şu şey ya, hani çocukluğumun şeyi dediydim ya size, leblebi dediydim ya, o indirime girmiş kızlar, ona bakacağım. Burada varsa hemen kapı vereceğim. Bir de bir şey, neydi onun ismi? Barbunya plaki, o da çok hoşumuza gitti. Yurdumun barbunya plakisiydi. Onu da bakacağım. Ve hemen size indirimleri de göstereyim. Bakın hurma indirime girmiş. Nasıl bir hurma ki bizim evde de hurmamız bitmişti. Bakın cipsiler indirime girmiş. Ben artık evde çok stokladığım için almayacağım. Şöyle bakın peynirlerde yine indirim var. Buranın telefonuyla çekiyorum arkadaşlar. Sonra kendime atacağım. Ondan sonra şu reyona gidelim. Şurası. Buranın en sevdiğim reyonu şu kısım. Beyaz çikolata, pul çikolatalar da gelmiş. Fiyatını da göstermiş olayım. Doritos, Lay's, Ruffles. Burada indirimde değil. Allah Allah, indirimde gösteriyordu. Moral çöküşteyim şu anda. İndirimde gösteriyordu. Ayvaz'ın oradaki BİM'e bakayım bir de bir. Hüsrana uğradım. Burada da indirimde değil. Niye indirimde diye gösteriyor ya bunlar. Sinir oldum. Ayol indirimdeymiş. Kasadan geçirip baktırdım. <laughs> 19,5 TL'ye düşmüş. Ya gördünüz mü? Keşke orada da sordursaymışım. Hoş, yolumuzun üstüydü. Buraya da uğrayıverdik. İşte bu. Evet, Activia'nın probiyotikli yoğurdu ve şeyi, ne derler buna? Getiremedim adını. O indirime girmiş. Alayım kız. Evet, iki tane de bundan aldım arkadaşlar. Evet. Bu da indirime girmiş arkadaşlar. Evet, Choco Prince indirime girmiş arkadaşlar. Şu bir tane alayım. Ay arkadaşlar dışarısı çok güzel ya. Motorla olduğumuz halde ılık ılık, çevre yolundan gittiğimiz halde çevre yolu bile ılıktı, düşün.
Ha. Ya.
Normalde çevre yolu çok soğuktur.
Aslında o ılık hava beni korkutuyor biliyor musun?
He, ay arkadaşlar bugün ben öyle kötü oldum, öyle kötü oldum. Sabahtan bu iki bileğim bir ağrıdı, bir ağrıdı ama.
Zaten senin bileğin birinde bir problem var da.
He, şimdi ikisinde de problem çıktı. Anam neredeyse bileklerimin ağrısına ağlayacaktım ki öğlene kadar mahvoldum, mahvoldum.
Senin sesin tuhaf geliyor, evde ben ağlıyorum.
Kız anam ben nasıl kötü oldum sabahtan bir görseniz var ya. Bileklerimin ağrısına artık dayanamıyorum. Ayaklarımın ağrısı halt etmiş yani. Ondan sonra Neyse öğlen oldu. Az buçuk dinlendim ettim dedim. Öğlenden sonra bir baktık yeni işlere geçtik. Yeni işlere geçtiğimizde de arkadaşlar iş böyle çabuk ilerlemiyor ilk gün, biliyorsunuz mu? Makineler ayarlanıyor. Ondan sonra yeni işin şeyi oturması lazım. Çünkü kumaş da biraz kaygan kumaş olduğu için dikerken zorlanıyorlar tabii doğal olarak.
Hmm.
Ay akşama kadar oyalandılar. Allah'tan da bileklerimin ağrısı <laughs> az buçuk hafifledi. Dedim ki Allah dedim ben bana şeyimi gönderdi, ne Hızır gibi yetişti dedim bu işler. <laughs> Öyle kötü oldum ki arkadaşlar neredeyse oturup ağlayacaktım. Bileklerim dedim, bileklerim işittim. Bileklerim dedim, bileklerim işittim yani öğlene kadar çok kötü oldu. Hatta kimidi ya? He, Ceren dedi, böyle böyle dedi. Hatice ablam dedi bilekliği gibi bilekliklerden tak Merve dedi. O kadar dedi zorlanmazsın. Annemin bir vardı ya arkadaşlar bilekliği. Onu da vereceğim kız. Neyse ki bu yeni başlanan işler hafif işler de.
Onunla iş yapamam ki.
Yok öyle de güzel iki eline de takmış Hatice abla.
O onun parmakları boştur. Sade bileğindedir.
Hayır aynı seninki gibi.
Allah Allah.
Aynı seninki gibi. He. Ama işte benim parmak küçük olduğu için oradan dışarı çıkması biraz sıkıntı. Bilmiyorum bir takacağım ya. Yok. Bileklerim çok.
Ondan sonra yapamıyorum deyip de benim bilekliğimi kaybetmeyesin oralarda.
Yok ya niye kaybedeyim?
En azından az buçuk şey deyince ben de takıyorum.
Cebime korum. Ay kız nasıl sızladı, nasıl sızladı. Aklımı attım resmen. Neyse. Şunun için gittim. Arkadaşlar 50. yıla gittim. İndirimde yok gözüküyor. Moralim bozuldu. 50. yıldan baktım Choco Prens indirimde. Choco Prens'den şu iki tane brownie'yi aldım çıktım. Bak şunun için gidiyorum, neler alıyorum bakın. Şunları 50. yıl BİM'den aldım. Ondan sonra dedim ki burayı bir de Ayvaz'ın orayadaki BİM'e gidelim. Oraya gittim. Ay bir baktım yine orada da eski fiyatı görünüyor. Dedim ki kız dedim Ali'ye dedim bu dedim indirimde gözüküyor dedim. Niye bunlar indirimde değil dedim. Şu Allah aşkına dedim şunu bir kasadan geçir de bir bakıver dedim. Bu dedim niye indirimde değil. Ondan sonra kasadan geçirdi ki indirimdeymiş. Dedim bu kartları dedim düzeltin de dedim. İnsanlar indirimde değil diye almıyorlar dedim. Aynı benim 50.
He.
yılda almadığım gibi dedim. Ondan sonra hemencecik bir tane kapı verdim. Balkon keyfi yaparız. Dışarısı çok güzel. Ondan sonracığıma bir baktım Activia'lar indirimdeydi. 3 tane Activia aldım probiyotikli. Ahududu hibiskus şeyle.
Hmm.
Gel yakından göster şöyle.
Ondan sonra Activia'nın yoğurtları da indirimde, hem de çilekli. En sevdiğim. Bu da iki tanesi indirimdeydi. İki tane daha alacaktım ama hep sadesi vardı. Sadesini de ben sevmediğim için. O yüzden sadece iki tane aldım. İki tanesi 17,5 TL'ydi arkadaşlar. Fiyatını da çekmiştim herhalde sizlere. Ondan sonra bir de Ramazan şerbeti aldım arkadaşlar. Ramazan bitmeden dedim Ramazan şerbeti alıvereyim. Fiyatı da 14,5'a düşmüş. Bir de Ramazan şerbeti aldım. Aha da bugünkü benim abur cubur alışverişi de aha bu. Abartmış mıyım? Abartmamışım. <laughs> Şimdi şundan çok yemek istiyorum. Öyle bir canım çekti ki bugün arkadaşlar. İndirimde olduğunu da biliyorum ya. Dışarı çıkak, yanına da bir ya bir şundan koyak ya bir kola koyak. Soğuk, içim yanıyor, içim içim. Maşallah bugün hava öyle bir güzeldi ki. Yandık kavrulduk. Kısa kolluyla çalıştım vallahi. Haydin kız balkona çıkak. Evet anacığım, gördüğünüz üzere çamaşırlarını asıyor. Gece gündüz demeyi fıldır fıldır asıyor. He mi kız?
Öyle.
Öyle.
Kurumuş mu güzel öyle.
Çamaşırlarını rahat rahat kuruduyor artık.
Tabii.
Tabii. <laughs> İlahine kız. Valla hiç burası boş kalmıyor arkadaşlar. <laughs>
Evet. Orada da içeride boş kalmıyordu Merve.
Ay ilahine kız. Valla. O hava.
Baksana dışarı asamıyorduk.
Hava mis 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 arkadaşlar. Bakın şuraya nevalelerimi getirdim. <laughs> Birazdan yiyivereceğim. Ay. Mis gibi ya. Yazın burası ne kadar güzel olacak ha.
Ferah olur Merve.
Vallahi.
Herkes yanarken biz ferah ferah oturacağız. Ese ese.
Aynen öyle. Hı hı. Oh, dünya varmış be.
He.
Havasız yerde, rutubetli yerde küflenecektik.
Çürüdük ya, her taraf acı.
Kız vallahi burada
Ama ben size diyordum buradan çıkak diyordum. Bak burası bizi kötü değil diyordum. Siz şey yapmak istemiyordunuz. Sanki ahım şahım bir yeriydi.
şey yapmak istemiyorduk değil. Bir taşıma masrafı 50 bini buluyor diye şey yapmadık.
Nasıl şimdi çıktınız ya?
He. Ay. Vay vay.
Merve'nin gerilmeye bakın.
Aa, ne güzel hava. Hemen şundan yiyeceğim. Canım o kadar istedi ki. Gerçekten. Bu çocukluğumuzun şeyi. Mersin'de pazara gidiyorduk da.
O günler gitti gelmiyor daha Merve.
Vallahi.
Çocukluk çocuklukta kaldı.
Pazardaki amca birim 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 ediyor.
He.
<laughs> Kız açılsana.
Bak görüyor musun? Açılmıyor. İnat etti arkadaşlar. Nasıl açayım?
Ben açayım.
Evet sen aç.
Güzelmiş ha.
Evet. Ay.
Senden önce ben baktım.
Ne güzel kokuyor. Hemen şunda.
Şekerli leblebi.
Çok güzel arkadaşlar.
Anam bir susadım ki.
Ne kız? İçim yanıyor anam, içim yanıyor.
Yarın cuma Merve.
Cumartesi mesai var. Sen ne diyorsun bu işe abi?
Oruçluları da bırakmasınlar bir zahmet.
Bilmiyorum, belki geçenki gibi seçmeli yaparlar inşallah, beni bırakmazlar.
Allah Allah.
Kız bu çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Zamanında yediğimizden daha güzel.
Ha.
Gerçekten. Şimdi ben bundan azıcık tıkınacağım. Bir de şunu denemek istiyorum. Soğuk yine içivereyim kız.
Oraya koyma, aşağı uçar.
Şey, kokusunu pek beğenmedim.
Küllüğün içine koy. Ha, çilek kokulu değil mi?
Niyeyse. Ben önce koklarım, ondan sonra yiyiveririm arkadaşlar. Ama tadı güzelmiş kız.
Ha. Ha. Aha da işte lıkır lıkır.
Ay çok güzelmiş ha. Arkadaşlar. Ondan sonra ne diyeceğim? Bak bugün Merve çok tatlı istedi canım kız. Vallahi billahi. Öyle baklava maklava da değil ha. Önce şunu istedi. En çok. Bundan çok yiyeceğim. Ondan sonra koyacağım.
Çöpe koy onu.
Dur kız.
Merve oradan aşağı uçar. Ayıp olur.
Kız niye uçsun aha ya? Aa. Bir de şunlardan yiyeceğim.
Allah.
Arkadaşlar. Bakın bir tane de şimdi şunun tadına bakalım.
Anam anam.
Ay yakından göster. Çok severim çilekli şeyleri.
Bak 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 bak.
Bakar mısınız arkadaşlar? Güzel görünüyor mu kız? iPhone'um güzel çekiyor mu? Ha ha ha. iPhone'um var be. Ne diyor kız?
Vallahi benim gözüm tam seçmediğine göre bir şey diyemeyeceğim.
Kız ne yazıyor burada? Dur. Fakirlerin en büyük şeyi neydi? Bakayım söyleyeyim. Paketin şeyini yaramaktı değil mi?
Niye fakir miyiz biz?
Tabii fakir.
He.
<laughs> Yok buna ne diyeyim? Ya bunun bir şeyi var adı. Herkesi mutlu ediyorsun, iyi ki varsın diyor.
Kusura bakma.
Bak nasıl güzel söylüyor. Gördünüz mü?
Kusura bakma. Bizim yediğimizi de hiç kimse yemiyor.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Okunuyor mu kız?
İyi ki varsın he.
İyi ki varsın. Mutlu ediyorsun diye. Herkesi diye. Ya gördünüz mü? Aa. Tabii doğru diye. Herkesi mutlu ediyorum. Tekstildeki bir arkadaşım bile diye. Seni görünce diye çok şey oluyorum diye. Mutlu oluyorum diye.
Bakma buraya gelince biraz sıkıntıya girdik.
Aman dur hele şunu bir şey yapmam lazım.
Göç taşıma şeyine.
İyice bir karıştırayım. Oha.
Oha.
Çok güzel. İçinde çilek parçacıkları bile var. Kız. Vallahi şimdi bunu homini gırtlak, homini gırtlak yiyivereceğim ben arkadaşlar. Kızlar kızlar. Ertesi bir günden herkese selamlar.
Ertesi bir akşamdan.
Evet.
İftar vakti ya.
Tabii ki ben çalışıyorum.
<laughs>
Ne olacaktı? Anacığım da çok yoruldu. Artık video çekemeyecek arkadaşlar. Bir dinlensin.
Bir zaman çekemeyeceğim. Bir dinleneyim, bir kendime geleyim.
He. Bir dinlensin, kendisine gelsin.
Çünkü oradan buraya gelirken çok yoruldum. Orada göç toplarken, buraya gelince orada abonelikleri tamam Merve şey yaptı ama ben de Merve ile beraber koşuşturdum. Yok çarşı işi, yok ekmek almaydı derken bayağı bir yoruldum arkadaşlar. Onun için biraz ara vereceğim.
Ara.
He.
Aynen öyle. Fırsat buldukça her akşam böyle azar azar ben çekivereceğim arkadaşlar.
He.
Artık kaç günde tamamlanır bilemiyorum. Belki bu akşama bitirebilirsem bu akşam, bitiremezsem yarın akşam. Ve eve geldim, anacığım istediğim şeyi yapmış. Baksanıza, fırında tavuk, yanına patates. Tavuğumuz soslu. İftar saatini.
Salçaları yanmış mı? Ne yapmış?
Hayır, çok güzel görünüyor. Tam benim istediğim gibi.
Ben soyarım bunları.
Bak bak ben soyarım bunları diye yok.
He. Az kalsın elimi ağzıma daldıracaktı.
Sakın ha ya.
Ama o işte öyle değilmiş Merve.
Ben eve gelir gelmez ne yaptım arkadaşlar?
O Allah'ın bir ikramıymış. O ağzına alıyorsun, hani unutup da yiyorsun ya. Unutuyorsun, su içiyorsun. O Allah'ın bir ikramıymış. He he.
Allah Allah. Buğra'yla yine markete gittik arkadaşlar.
Buray, Merve geziyor burayla.
İndirimli ürünlerden aldım, çantama tıkıştırdım. <coughs> Yemekten sonra onları da gösteririm sizlere. Akşamleyin tekrar gideceğim çünkü yaş hurma bitmiş şeyde Ayvaz'ın orada.
İndirime inmiş.
He, 50.
Kola da indirimde değil mi?
He indirimde.
He. Kola da al yine Merve.
Hepsini aldım aldım.
Kaç tane aldın?
Bir tane çantamın içine bir de nasıl sığıyor, ne yapayım?
Gidince bir tane daha al.
Hı hı, aynen öyle.
Kolayı çok içiyor biz.
Ay, aynen öyle. Kız kolayı da çantadan çıkartıp dolaba mı koysak 2 dakika soğusa?
Sen bilirsin.
Öyle yapayım arkadaşlar ya.
Hadi herkese hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Dedim ezan okunmadan dedim aldıklarımı patadanak bir göstereyim dedim arkadaşlar.
Şöyle elma aldım.
Abo.
İndirimdeydi kızlar.
Ha.
Yiyeceğim iftardan sonra.
Evet, akşam yiyek Merve.
Ondan sonra aha benim şey erzak şeyi.
<laughs>
İki tane aldım yine kızlar. Baksanıza. Çok hoşuma gitti çünkü. Anacığıma bakın ne aldım. 1 kilo çekirdek aldım. <laughs> Evet.
Abo. Kız eskisi gibi yiyemiyorum, yiyemiyorum.
Ondan sonra bakın ikram indirimdeydi. Bir ikram versem yer misiniz?
Ha. Yerim.
Bir baktım ton balığı yine indirimde.
Allah seni iyi mi?
<laughs> Evet. Ve buriliciğime ne aldım? Barbunya plaki aldım.
Çok seviyor ya.
Çok seviyor. Evet, bu kadarcık almışım. Akşamleyin gider bir de şey alırım arkadaşlar. Ne onun adı? Hurma, yaş hurma.
Hurmayla kola.
İndirime girmiş.
He, çok güzel.
Bir de kola aldım arkadaşlar.
He, kolayı da göstereyim.
Ondan sonra evet kolayı da gösterelim.
Evet.
Kola aldım. Ama şunlar var ya şunlar. O kadar çok hoşuma gitti ki.
Çok şahane Merve.
Yemin ederim benim çocukluğumun şeyinden daha güzel.
Değil mi? O zaman sert miydi ne?
Arkadaşlar. He.
Şimdi o kadar sert değil.
Çok güzel. Ve akşam dün ne yaptım? Bak hemen onu göstereyim. Aha içinde kala kalana kadar kaldı. Gördünüz mü?
Ay, hep yemiş.
Hepsini yedim. Onu da Buğra'ya bırak. <laughs> Bunu da Buğra'ya bıraktım da yemedi.
Yemedi ki.
<laughs> Yoksa bunları da yerdim arkadaşlar. Vallahi bak şimdi bu akşam yine yiyeceğim bunlardan. Şöyle şuraya koyayım. Ondan sonra ton balığımı dolaba koyayım. Buğra tavuk yemeyeceği için barbunya plaki koyak ona da.
He.
Ondan sonra cema.
Sen ekmek istiyor musun? Ekmek. Yok, ekmek yeme.
He zaten aynen öyle.
Bir sürü patates var. Tavuk da doyurucu.
Hı. Şimdi o zaman ne diyelim bize, hayırlı iftarlar diyelim kızlar hadi.
Evet.
Ben tek, siz hepiniz, aynaya baktı mı hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım, kimsenin yanına bırakmayacağım. Bu şarkı da dilime dolanıverdi. Motorun tepesinde bile bu şarkıyı söyledim arkadaşlar.
He.
Gittim geldim. He beme yine atıverdim bir şeyler. Bakın. Yine indirimde görünmüyordu. 84 küsürüydü. Çocuğa dedim ki bu dedim indirimde değil mi dedim.
He.
69 bilmem kaç olması lazım. Bakayım abla dedi. Baktı hakikaten öyle.
Ana.
Ondan sonra şu indirimde değil diye göster. Yine aldım.
He, bir tane mi aldın?
<laughs> He bir tane daha aldım.
He.
Bu indirimde değil diye gösteriyordu arkadaşlar. Bunu da dedim bakar mısın dedim. Bu da 19,5 olması lazım dedim. Sen diye bizden daha iyi biliyorsun diye.
<laughs>
Dedim benim dedim kanalım var, ben indirim takip ediyorum. Tabii bileceğim dedim.
He.
Ondan sonra bir de ne aldım? Krema aldım.
Kola almamışsın herhalde.
<gasps> Kolayı unuttum.
He. He.
Tüh.
İnsan bir arardı.
Vıı. Moralim bozuldu şimdi. Tüh.
Çoğunlukla kolay için gitti. Neye gitti, neye geldi.
He. Hayır, hurma için gittim çoğunlukla.
Neyse olsun hadi.
Neyse ya, yarın yine burayı kandırı çıkartırım. Boş verele, hem geziyorum hem alışveriş yapıyorum. Bundan daha güzel ne var ki kız? Şimdi canım her şeyi istiyor. Bir yine balkona çıkak, hava güzel.
Ya çıkak.
Aynen öyle. Şey olmasa bir Nescafe falan yapıverek.
Yap.
Yine şunlardan yiyiverek. Haydi bakalım kızlar.
Haydi.
Ölmem mi beni dağlara taşlara arkadaşlar. Yarın mesai var kız. Bu sefer yırtamadık.
<laughs>
Vallahi kız.
Ama paranı alacağım Merve.
Öyle değişti. Zaten çok yoruluyorum bir hafta boyunca. Bir de mesai olunca.
Sen üşümüyor musun?
Yok, moralman düşüyorum yani.
Vallahi ben kaban giydim ha.
Elmayı yesim geldi. Elmamı soyuyorum kızlar.
Afiyet olsun. Güzel elma.
Evet. Zaten şöyle bir elledim.
Çıtır çıtır.
İçlerinde en iyi poşet de buydu. Bayağı indirime girmiş çünkü.
Ha.
Bak içinde hiç çürük var mı?
He.
Yok. Diğerlerinde vardı.
Ha.
Gördüm. Tabii. Kıyır kıyır.
Hı hı. Misket herhalde.
Şey yaparım. Yiyebildiğimi yerim bir güzel. Ondan sonra ha baktım hevesim kaçtı mı? Hemen bir elmalı kurabiye yapıveririm. Ben onu yine değerlendiririm ayol. Para verdim, hiç kötü eder miyim ki?
Evet. Şu pahalılıkta.
Ana. He. Aynen öyle. Şimdik elmamı yiyeceğim. Arkadaşlar. Ondan sonracığıma bakın buraya çıkarttım. Gofret, bisküvi, yarı buçuk yarı buçuk vardı evde.
Küllük de yanı başında.
O kulluk bana ait değil. <laughs> Oh. Bugün tekstilde yandım yandım kavruldum arkadaşlar.
Kız ne bağırıyorsun?
Vallahi bak.
Ses çok gider gece vakti.
Gitsin. Öyle bir yandım ki. Bana diyorlar ki Merve yazımı getirdin diyorlar. Kısa kollu şey yaptım biliyor musun? Üstüne bunu giyiyorum ama. Altıma kısa kollu giyiyorum. Bir de koşturuyorum ya. Cıl cıl döküldü böyle buralardan. Vallahi. Kız bayağı da güzelmiş ha.
Aha, güzel. Yedim ya ben.
Vallahi bak kıyır kıyır.
Evet.
Ben öyle yumuşak elmayı pek sevmem.
Ben de sevmiyorum. Kepek elmayı hiç yemem.
He. Ama çok güzel. Şimdi ben burada bir keyif yapıvereceğim. Ondan sonra da zıbarı yatarım. <laughs> Zıbarı yatarım arkadaşlar.
Kız ne tepiniyor?
Arkadaşlar bakar mısınız ceketimin güzelliğine, nasıl güzel oluverdi. Pantolon, her bir pantolonumu giydim arkadaşlar.
He.
Normalde çok dar geliyordu. Dıkış tıkış.
Hı hı.
Ay bugün giydim. Bir bollaşmış pantolon. Dedim ben az buçuk daha mı zayıfladım acaba? Kolumdan geçmiyordu arkadaşlar. Yemin ederim var ya. Bir giydim. Bakar mısınız şunu güzel. Bir de bunu güzel bir kombinle yaptığımı düşün. Hafta sonu bunu bir güzel kombinleyeyim ben bunu kızlar.
He he Merve.
Ay çok hoşuma gitti kız.
Siyah sıfır kollu elbiseydi değil mi?
He he kız.
Kız o da olur mu acaba?
Olur tabii. Aa, bunu arkadaşlar 56 kiloya düştüğümde almıştım.
Aa.
Şu an demek ki ben 56 kiloya düşmüş durumdayım. Çünkü aynı 56 kiloya düştüğümde hatta daha iyi oluyor. Şuralardan çektiriyordu 56 kiloyken. Demek ki şu an 55 kilolarda filan. Görüyorsunuz değil mi? 70 küsür kilodan 55 kiloya kadar düşüverdim arkadaşlar. Ki tekstildeki arkadaşlarım da çok dikkatini çekiyor. Ramazan gireli de bayağı bir zayıfladım. Niye? Çünkü oruç ağzı orada koştur koştur.
He.
Eve gelince de fazla bir şey yemiyorum. Öyle abur cubur da abartmıyorum tabii ki. Ne olmuş oldu?
Ama <laughs> alıyor alıyor dolapta duruyor.
Zayıflamış oldum. Ay.
Bakayım ne olacak?
Ay. Ne?
Abur cubur.
He, yok arada gidip gelip yok. Şimdi bir ceketim daha var. Onu da deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah o da oluverir. Ay şu an çok mutlu oldum şu ceketim olduğu için kızlar ya. Çok mutlu oldum ya. Çıkartırken bile ahır Ankara'yı seçiyordum kızlar. Şuradan bir tutacağım. Bak. Şurası şey ya, bak göster.
He, püskülü.
He, sıkıntılı.
Ha.
Ama ya ben bayıldım ya. Sonunda ceketime kavuştum.
Çok şükür.
Çok şükür.
Bir de kareli ceketin vardı.
He he, şimdi bir de onu deneyeceğim kızlar. Hadi bakalım kız. Kızlar kızlar. Bütün kıyafetlerim cıkkatına üstüme oturmuş.
Mankenliğe başladı Merve.
Evet. Size bir mankenlik yapayım. Bu da bir ayrı ceketimdi arkadaşlar. Hiç giymedim.
Hiç giymedin bunu.
Gerçekten çok ucuza.
Ucundan ciptirmiştim biliyor musun Hasnaz?
He he he.
<laughs> He.
Hatırladınız mı arkadaşlar? Hiç giymedim.
Açıyorum diye.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama kollar uzun sanki.
Yok yok güzel.
Hiç kestirmedik mi ki bunu?
Bilmiyorum ki kız. Çok şey yaparsam kestiririm. Hiç sıkıntı değil.
He.
Ama üstümde duruşu nasıl?
İyi.
Şeyime bakmayın. Bunlar tabii güzel bir kombinleyecek arkadaşlar. Beraberce ne? Şimdi bir diğer ceketim de şu ceket. Ve ben bunları çok ucuz almıştım. Çok ucuz. Bedava şu anda. Bedava. Gerçekten böyle ceketler bulduğum zaman hemen kapı veriyorum. Ama en sevdiğim ceketim de az önceki nar çiçeği rengi ceketimdi arkadaşlar.
Ha.
Onu biraz pahalıya almıştım. Mehmet Buyruk'tan almıştım.
Ama o kot şeyin büyük gelir.
Öğretmenler Günü gecesi için almıştım bir elbisenin üzerine arkadaşlar.
Hmm.
Ay çok sevindim onun olmasına. Şimdi hemen şu ceketimi deneyeyim. Ona bakalım.
Bunları da şimdi dışarı çıkartacağım. Bazan işte inşallah ay başında şeyimizi alırız. Bir de şunu giyeyim. Şöyle.
Ha.
Allah'ım! Ya Rabbim ben bayılacağım arkadaşlar ya.
Aa. Merve.
Şuna bakın ya, ne güzel oldu.
Aa.
Çok mutlu oldum.
Aa. Hı.
Ay çok güzel olmadı mı?
He.
Şimdi tabii içimdeki tişörtü hiç umursamayın. Siz üstüme oturup oturun.
Güzel güzel bir tişört varmış gibi görün.
He öyle, <laughs> aynen öyle. Kız kolumdan geçmiyor diyor bunlar arkadaşlar.
He. Omuzları geri geri duruyordu.
He kız, anam ben bayağı zayıflamışım kızlar, nasıl mutlu oldum.
Ana Merve. Sıfır kolluyla giyebilirsin.
Tabii ki giyerim ya.
Mesela pazar günü dışarı çıktığında hava güzel olursa.
İşte ben bunu giymeyeceğim. Nar çiçeği rengi ceketimi giyivereceğim.
Ha.
<laughs> Arkadaşlar en sevdiğim.
<laughs> Beyaz pantolondan güzel gider.
Çok güzel. Ay o kadar mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki hemen dedim takipçilerimden mutluluğumu paylaşıvereyim dedim. Size de ufak bir şey yapmış oldum. Ne onun adı?
Bazanın altında ne var ne yok çıkarttı baksana arkadaşlar, şuna bak.
He vallahi ne var ne yok çıkarttım.
<laughs>
Şimdi şey alacağım arkadaşlar. Cumartesi günü mesaiden sonra inşallah saat 1'e kadardır. 1'den sonra belki şey yaparız. Olmazsa ben aşağıda inerim arabadan. Sen dolmuşuna inersin.
Öyle mi?
He öyle yaparız.
Olur, anlaşırız.
Hı hı. Bu kapıların arkasına takılan şeyler oluyor ya, askılar oluyor ya arkadaşlar.
Askılı.
Onlardan birkaç tane alacağım. Kapıların şeyini asacağım. Ay başında da Allah nasip ederse inşallah bir gardırobı alıvereceğiz bakalım.
Yine de söz vermeyek de belki bir terslik falan çıkar Merve.
He bir bakacağım işte.
Bak, bak şey yapacaktık.
He her şey bizi buluyor zaten.
Yok doğalgaz parası geldi 1000 liraya yakın.
He vallahi bir sürü.
Yok elektrik faturasının ikinci taksiti bilmem neyi derken şey yapamadık.
He. Aynen öyle. 1000 liraya yakındı o. Yalnız çok mutlu oldum.
Çok oturdu vallahi.
Çok mutlu oldum arkadaşlar ya.
He.
Ayrıca pantolonlarım hep bol gelmeye başladı. O kadar sinir oluyorum, o kadar sinir oluyorum ki işe de giriyor mu böyle büzgülü büzgülü şey olur.
Onları işe giyersin he. Olsun. Üstüne de tişörtünü çıkartırsın.
<laughs> Vallahi kemeri he yes yeni arkadaşlar.
Ama yeni pantolon ne yapak Merve? Aldın hemen kilo verdin.
He neyse. Şimdi kendime yeniden bir kıyafet alışverişi yaparım artık bir ay iki ay sonra. Bir yine bir doldururum. Anam da artık diğerlerini postalamaya yer arar.
İşte onları da seçeceksin ki giysi dolabına verek Merve.
He. İşte hiçbirinden vazgeçemiyorum. Ne diyeyim ki?
Büyük gelenleri ne yapacaksın?
He o da var işte. Ama ceketlerime en çok da şu ceketim yok mu şu ceketim? En sevdiğim ceketim arkadaşlar ya.
He.
Ya bunun bana olmasını o kadar çok istiyordum ki anlatamam size ya.
Hepsi birbirinden güzel Merve ceketlerin.
He vallahi 56 ki.
Ama o kareli bir kaban gibi bir ceketin var.
He. He.
Turunculu murunculu.
Hı hı.
Altına bir de bot almıştın turuncu.
Kahverengi, turuncu değil, kahve tonlarında.
He, bir de bot almıştın.
He. O da şimdi he.
O büyük gelir. Ondan sonra bir alabula kot ceketin var.
He o da büyük gelir.
O büyük gelir.
Olsun birazcık da şey, hani şimdi zapzayıf insanlar bosbol giyiyor ya, ben de öyle uydururum, boş verin.
He öyle giy. Halaç giyersin. He he. Halaç giyersin biraz.
Ama dediğim gibi ay ben 55 kiloya düşmüşüm kızlar. Hemencecik anlayıverdim yemin ederim. Şimdik artık bu kadar şey yeter. Bunları bir güzel bir yere koyayım.
He.
Pazar günü onu kombinleyeceğim. Cumartesi günü işe gideceğim de pazar günü bunu kombinleyeceğim arkadaşlar. Çok mutlu oldum, çok. Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar. İş yerindeyim. Onun molasına çıktım. Allah'tan yarım saat. Bugün de burayla motorla geldim. Ay çok yoruldum. Çok da sinir oldum. Videomun kapanışını yapmamışım dedim. Bari dedim. İş yerinde yapayım dedim. Müzikler kesilmiş ikene, araya girmiş ikene bir rahatlayayım dedim. Bileklerim yine ağrımaya başladı. Bir oradan oraya veriyorlar, oradan oraya veriyorlar. Kahrettiler benim. Sabah ilk işe geldiğimde o kadar çok enerjik, o kadar çok enerjiktim ki arkadaşlar. Bir anda enerjimi yok ettiler. <laughs> Vallahi billahi ya. Herhalde 4'e kadarmış. 1'e kadar diye seviniyordum ama hüsrana uğradım yine. Neyse fazla sözü uzatmayayım da videomun kapanışını artık yapayım sizlerle beraber. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.